Evet saygıdeğer kayıt sakinleri, hepiniz hoş geldiniz Valorant serimize.
Şero kayıt al, Şero kayıt al.
Aa oğlum kayıttayım. Ya bırak cebine koyayım be kardeşim be.
Spike A'da düştü.
Ay.
Spike bende.
Sage can Sage Allah aşkına.
A'da düşman görüldü.
Şero sil kaydı. Şero sil.
Oğlum arkadan girsene, sen niye duvara zorluyorsun ya?
Duvarı ben atmadım oğlum.
Sen hayır duvarı zorladın.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Tamam. Lan. Ay Allah seni kahretmesin.
Ben kaçar. Spike bende. Ben kaçar.
Son otuz saniye.
Spike yerinde. Hızlı hızlı.
Öyle lan.
Helalsin.
Nice dostum, nice.
<laughs>
Herkes Türk değil mi?
Yalanlarını sikeyim.
Bu seni sevmiş.
Ha.
beş dakika sonra sövmeye başlayacaksın adama.
Ay, Diğer takımım İngiliz Var ya.
Ayıp oluyor lan.
<laughs> Allah Allah. Tabii tabii ayıp oluyor. <laughs>
Oğlum iki öldür Sabi Sübengül'ü deli geliyor. Ne yapıyor?
Bu da Sabi Sübyan. Bu çok farklı sanki. Sese bak.
Oynamayı biliyor ama.
beş dakika sonra göreceğim ben seni.
Gel, gelmiyor mu?
Yok.
Kanka bir şey konuşuyoruz be, bir dakika.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Hadi hadi.
Şaşkın uçuyor.
Git başımdan.
Sal sana bana. Alabilirsin.
Dolduruyorum.
Buradayım, korkma.
Bela atarım ben.
Şu Spike'ı kur artık Reyna. Hadi yavrum.
Zıplayalım.
Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Hadi bak bela geliyormuş ha.
Yok abi gelmiyor.
Yo üç aldım, bunu da alacağım dört.
Tamam dört bela yok ama bela gelmiyor.
Yok S C aldı, almasa gelir.
Arkamdan.
Son düşman temizlendi.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor.
Nasıl ama Şaro? Yakıyorum.
Hatırlatma vakti geldi.
Yak- Ya yakıyorsun maşallah.
Gekko abi.
Oo Reyna.
Evet.
Gekko abi. Vandalist alayım. Paran yok.
Bana alabilecek var mı acaba?
Eyvallah.
Alayım sana. Ne istiyorsun?
Teçhizat lazım.
İzle şimdi.
Hadi hadi hadi.
Pardon alamadım.
Aa, kahpe.
Spike bende. Ultim hazır.
Bakacağım. Mat girelim.
Ay, arkadan Phoenix geliyor. Arkadan Phoenix geliyor.
Heal heal heal.
Ben de ben de.
Bana bana.
Reyna Phoenix geliyor.
Oğlum benim de canım yok. Ne yapayım?
Ayakta kalan son
O da arkada. Bizim base tarafında. Oğlum dürbünü açsaydın ya.
Aha.
Berat.
İyi deneme. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
Al, aldın da.
Ent ent iyiydi iyiydi. İyiydi sıkıntı yok.
Aldın da kaybettin.
İyiydi.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olacak.
Şero bu maçı kazanırsak videolarla beni ileriye al bu videoyu yükle.
Tam bazen eğim kayıyor amına koyayım.
Ne dediğini anlamadım.
Bu maçı kazanırsak bunu yükle. Bir tane videonun tarihini ileri al, bu video önce dursun. Bir yarına at bakayım bu videoyu.
E be kardeşim sen benim şimdi kronolojimi mi bozuyorsun ya? Bozma benim kronolojimi, olmaz öyle şey.
Oğlum bir videodan düşeceğiz. İstatistiğe bakacağız sadece.
Boş ver istatistiği.
Av başladı.
Boş ver istatistiği.
B'de düşman var.
Utanç verici.
Geldim.
Bu ne oğlum?
Senin için.
Eyvallah.
Spike bana versene.
Musa sür.
Ultim var kaçayım.
Aa.
Ne var be yaprak? Tövbe tövbe. Ne istiyorsunuz siz ya? Dur.
Spike düştü.
B'de düşman görüldü.
Bu iş bende.
Abi dal dal vandal var sende.
Şurada biri var. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Solunda abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
yüz dört yedi. yüz dört yedi abi. Ay yüz dört yedi kanka. Yoru.
Hadi yüz, yüz dördün hatırına laf söylemiyorum da abi yani yüz dört yedi diye adamı nasıl bir şey içine soktun? Kör adam vuramadın lazım.
Kullanma hiçbir özelliğini.
Lan oğlum ya. Of. Yarı uyuyor, yarı uyanık, başım of, çatlıyor.
Evet.
İsteyene atarım vandalı.
Kim olduğumuzu unuttular.
Olur, olur. Gel takas yapalım.
Abi.
Gel takas yapalım. Sen atsana Yürü, yürü, yürü.
R C maçtan
Bana bak, bana bak yürü.
Bana alabilecek var mı acaba?
Yürü.
Kim aldı? Al.
Gel takas yapalım.
Teşekkürler.
O sende de mi?
Çekil.
Ulti açıp gideyim mi?
Hadi bakalım.
Bir dahaki el aç.
Kızardı.
Aç.
Senin için.
Aa.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu. Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Dolduruyorum. Buna mecburdum.
Kilimi çal kilimi çalmasana kardeşim. Allah Allah.
Ne çalması lan, ben vurdum adamı.
Olur mu lan, bendeydi o adam.
Beyler A girelim.
Olur mu? Ben de bendeydi o adamlar be kardeşim. Allah Allah.
Oğlum ya ölseydin? Bak seni tutarım bile.
Adam adam bana bakmıyordu ki.
Dolduruyorum.
Beleşten kill alacak.
Tamam.
C mat diyorum.
Güldük eğlendik.
Çekilin yoldan.
Ölme vakti.
Gekko gel oluyor. Gekko yanıma gel.
Phoenix de başını açtı.
Gekko abi.
Alış lan.
Gekko abi yanıma gel.
Başlarım şimdi senin abine.
Ulti oluyor, al bu şurayı.
Bariyer kuruldu.
Höst. Şşş. Döverim ha.
Ortada düşman var.
Ah! Bir düşman kaldı.
Zorba hazır. Şaşkın hazır.
Oğlum attıktan sonra <clears throat> atarken Oğlum niye kill çalıyorsun sen ya?
Lan ne kill çalması ya?
Oğlum ölmeseydim ben vuracaktım.
Ulan sen neredesin daha?
Öldüm.
Kafana vuracağım şimdi ya.
Şşş, caz yapma. Oğlum sen niye ifşa ediyorsun bizi, cebine kodum?
Ve Ne oldu lan?
Normalden konuştun.
Ha pardon.
Çarparım ha. Aa bunlar oğlum gitti ya.
Şöyle iki kişiyiz. Sıcaklar, dikkat et.
Tamam. Arkadaşlar bizi burada sevecekler.
Kuruyorum.
Gel gel gel. Eyvah.
Bu ne be?
Burada kimse yoksa sanki.
Sağdan arka açacağız. Sağdan arka.
<laughs> Sağda yol yok oğlum, soldan. Koş koş koş, adam spike kuruyor, koş.
Mid'den gidin mid'den. Şey. B'de düşman görüldü. Kaldır istersen beni. Geldi geldi.
Gel gel gel.
Silindi.
Sage beni kalsana.
Ölmedi amına koyayım.
Ayakta kalan son
Abi kafayı yiyeceğim. La oturdu lan, oturdu, Spike oturdu.
Üçü
Spike oturdu. Spike'a.
Tamam aldı aldı.
Ha.
Çok iyisin lan.
Helal ki.
Adam yürüyemiyor am.
Nezaketi felakete çevirdin Sage.
Vandal.
Şero umarım kayıt almışımdır. Çok çok güzel dört kill aldım orada.
Dö dördünde kaydını almadım da.
Abi vandal At işte.
Bana alabilecek var mı acaba?
At işte ha, oldu. Beleşini.
Abi vandal desen atabilir.
Teçhizat lazım.
Kim istiyor yine ya?
Teşekkür ederim.
Gekko bana atsın.
Teşekkürler.
Bana alabilecek var mı acaba?
Dur lan. Dur şunu al.
Bana alabilecek var mı acaba?
Al. Ay sizin oğlum, sizin yüzünüzden ben alamadım cebine koduklarım.
Cep atıldı.
B'de düşman görüldü.
Çocuklarıma niye küfür ediyorsun?
Cebine diyor oğlum, cebine cebine.
Göksu abi. Attım ben sana silah. Silah seç. Silah attım sana.
Heal heal.
Göksu abi. Silah attım sana.
Bak gel burada var silah. Gel burada var silah.
Tamam aldım aldım.
Kurun siz bak bana bak.
Şaşkın uçuyor. Birini buldum.
Bir düşman
Tamam tamam.
Orada orada o da orada o da orada o da orada. Sağda.
Çok iyi ya.
Abi abi. Bir şey sorabilir miyim?
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Evet.
Herkes bir dursun, herkes bir dursun, yanıma gelin.
Şansa bak.
Şimdi hepinize gruba istek atıyorum.
Hadi hadi hadi.
Mümin oyun sonu kabul edeceğim ben, tamam mı?
Ben kaçar.
Herkes
Katılacağım. Oyun sonu katılacağım ben. Sıkıntı yok. Biz arkayız zaten. Freyiz.
Gruba konuşuyorsun oğlum.
Sen de konuşuyormuşum ya.
<laughs>
İşte.
Abi kaçar abi.
Gülüm oyun sonu geleceğim geleceğim. Sıkıntı yok.
Sen de herkes katılsın. Gekko sen de katıl. Gekko abi.
Hızlı hızlı.
Yok kardeşim beni bulaştırma. Canım bacağınıza. Ben bu oyunda
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Oğlum bu çocuğun sesi niye böyle ya? Buna koyduğumuna bak, buraya gelmiş.
B'de düşman görüldü.
Heal lazım.
Oğlum heal kim amına koyayım ya? Heal'ına şimdi.
Hazır mısın?
Bir düşman kaldı.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ulti bas abi, ulti bas, ulti bas. Son kişi.
Yo yo ulti basma ulti basma ulti basma.
Gerek yok gerek.
Güldük eğlendik. Koş minik
Ölme vakti.
Ulti bas.
Pofuduk tarlası.
Bir adam ulti basma, hayır basma.
Okey.
Peki sırada ne var?
Erkeğin abi, erkeğin.
Şaşırtmaca mı?
At.
Aynen devam mı?
Abi de sen atabilirsin.
Bana alabilecek var mı acaba?
Teçhizat lazım.
Canımsın.
Teşekkür ederim.
Şöyle ben de girsene buradan gene.
Berat abi.
Okey.
Beyler gene B girin. Aynı taktik beyler. Seri seri.
Haydi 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 haydi.
Tamam mı?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Gekko abi.
Bu sefer sistem aynen.
Sen de gruba katıl. Herkes gruba katılsın.
Reyna bakıyor.
B'de düşman var. Ultim hazır.
Ulti
Çekilin yolumdan.
Yorula gitsin direkt. Reyna yorula gitsin. Buraya ben bakıyorum.
Dolduruyorum.
Ben A'ya gidiyorum. Spike kuruyor.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Sıra sende. Hedef buldum.
Helal.
Ne çalıyorsun lan kilimi?
Ne ne çalacağım oğlum, benim o, benim benim hakkım o.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Gülüm oyun bitsin.
Ne istiyorsun?
Tamam abi, oyun bitsin sen katıl. Abi Vandal abi, Gekko abi at iste abi.
Zafer hayattır.
Hemen at iste.
Reyna çabuk geri git. Reyna al onu geri git.
Hadi hadi hadi. Ah kızdım ama. Dolduruyorum.
Şaşkın hazır.
Tamam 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 tamam.
Av başladı.
İndirdim.
Oo on sekiz yirmi altı.
Eşek solunda. İkisi solunda.
Sendeyiz kankuş.
Tünelde tünelde. Eşek arkamda aşağıda arkamda.
İşte buradasın.
Ortada düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok eden.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Tabii.
Bu yarının son turu.
Ne sandın gülüm?
Paraları harcayın.
Yukarıda niye bela yazmadı?
Artık geri dönüş yok.
Aa, çünkü şey ya, Adam kaldı.
Beyler seri A yapalım. Seri A.
Abi Vandal at abi. Abi hemen at abi. At.
Bana alabilecek var mı acaba?
Reyna, Gekko, Neon. Al.
Teşekkür ederim.
Yine biraz sessiz konuşalım.
Hadi hadi hadi.
Neon yolu aç kanka.
Açarız.
Reyna seri ne Reyna.
Bu taraftan.
Hayatım sonsuz.
Temiz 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 temiz. Dur.
Düşmanlar ortada.
Dur.
Hızlı hızlı. Neon abi gel.
Spike
Salsız da bana. Salsız.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Spike kuruldu.
Eren'e iki oldu ama ya.
Abi sen mermini yenilerken vurdum ben.
Ben kaçtım tekrar gidecek.
Abi
Göster can açıyorum.
Geldi geldi geldi.
Diyecekler.
Ben de geldim.
Bana bırak. Bana lütfen. Lütfen ne şans.
Taktiklerimiz suya düştü.
Göremeyeceksiniz. Taraf değiştiriliyor.
Gekko. Ay, Gekko abi.
Birlik olma zamanı.
Ulan oğlum dur, el sıfırlandı. Aha.
Berat, Berat gruba katıl.
Savunucular kazandı.
Berat abi, gruba Katıl. Berat abi gruba katıl.
İyi bir keyif cigarası içilir ya.
Ne grubuna katıl.
Anasını satayım uzun zaman sonra oyun kazandık galiba. Aa, arkadaşlar kayıt sakinleri evet. Hızlı ve seri bir maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim. Ve goodbye my friends diyorum hepinize.